Gözlerini yıldızlar kıskanmıştır. Onlar daha parlak ama senin gibi bakamazlar diye saçlarını bulutlar kıskanmıştır. Onlar daha özgür ama senin saçların gibi dalgalanamazlar diye. Sana bir hediye göndereyim dedim. Hiçbir şeyle ölçemedim değerini. Senden daha değersizini sana nasıl göndereyim söyle. Yıldızlar gözlerine, bulutlar saçlarına dem olsun. Yüreğimin dileğidir bu. Ne ki muradım var alemde, gelip de seni bulsun. Sana gül yüzlü bir resim yaptım. Bırakıverdim başucuna, sen uyuyordun. Sabaha kadar yüzünü seyrettim, ayrılmadım yanından. Ben biraz erken kutladım, öperek alnından. Olsun, olsun. Bir kerecik de böyle olsun. Ay yüzlüm, ay yüzlüm. Doğum günün kutlu olsun, kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.